Hoş geldiniz 24 ekranlarına. Nur Köşker ben. Reel Ekonomi ile karşınızdayız. Ekonomideki en sıcak gelişmelere bakacağız hep birlikte. Merkez Bankası ödemeler dengesi istatistiklerini açıkladı. Cari denge Ocak'ta 7.1 milyar dolar açık verdi. Böylece cari işlemler hesabı 12 aylık dönemde 20.2 milyar dolar açık verdi. Yılın ilk ayında ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret açığı 6.4 milyar dolarlık artışla 8.3 milyar dolara çıktı. Çekirdek cari denge göstergesi olan altın ve enerji hariç cari işlemler hesabı ise Ocak ayında 1.4 milyar dolar fazla verdi. Önceki yılın aynı döneminde bu rakam 1.2 milyar dolar olarak kaydedilmişti. Hizmetler dengesi kaynaklı net girişlerde de 975 milyon dolarlık artış yaşandı. Ocak'ta portföy yatırımlarındaysa 766 milyon dolarlık net çıkış gerçekleşti. Merkez Bankası'nın yılın 3. piyasa katılımcıları anketi yayımlandı. Ankette dolar TL ve enflasyon beklentilerinde yukarı yönlü güncellemeler var. Merkez Bankası piyasa beklentileri anketinin Mart ayı sonuçlarını açıkladı ve yıl sonu dolar TL beklentisi 16.04'ten 16.68'e yükseldi. Piyasanın yıl sonu enflasyon öngörüsü de %40.47 seviyesinde gerçekleşti. Önceki ankette enflasyon tahmini %34,06 seviyesindeydi. 2022 yılı büyüme beklentisi ise %3,7'den 3,4'e geriledi. Büyümenin öncü göstergesi sanayi üretiminde yıllık artış seyri hız kesmeden devam ediyor. Üretim Ocak'ta geçen yılın aynı dönemine göre %7,6 oranında arttı. Piyasadaki canlılığın göstergesi ciro endeksleri ve perakende satış hacminde de yükseliş var.
Büyümenin öncü göstergesi sanayi üretiminde yılın ilk performansı belli oldu. Sanayinin çarkları hız kesmeden döndü. Üretim geçen yılın aynı dönemine göre %7,6 oranında artış kaydetti. Aylık bazda ise %2,4 azaldı. Sanayinin alt sektörlerine bakıldığında madencilik ve taş ocakçılığı geçen yılın aynı dönemine göre %8,3 oranında artış kaydetti. İmalat sanayinde ise %7,7'lik yükseliş görüldü. Elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme üretimi ve dağıtımı sektörü endeksinde ise artış oranı %5,6 oldu. Piyasadaki hareketliliğin göstergesi ciro endeksleri de güçlü artışıyla dikkat çekti. Sanayi, inşaat, ticaret ve hizmet sektörlerinde faaliyet gösteren şirketlerin toplam ciroları Ocak'ta yıllık bazda %90,9 oranında arttı. Aylıkta ise %3,6'lık yükseliş görüldü. Önceki yıla göre sanayi sektöründe ciro %106,1 arttı. Bu dönemde inşaattaysa ciroların %62,3 oranında yükseldiği görüldü. Ticaret sektöründe de cirolardaki artış %76,1 oldu. Hizmet sektöründe ise cirolar %116,6 oranında yükseliş kaydetti. Bu dönemde perakende satışlarda da pozitif rakamlar geldi. Satışlar geçen yıla göre %7,9 oranında yükseldi. Aylıktaysa 1,5 oranında düşüş yaşandı.
Sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
The understanding of what occurs in financial markets.
Ukrayna'ya saldırısıyla birlikte alınan yaptırımlar kapsamında uluslararası şirketler Rusya'daki faaliyetlerini durdurmayı sürdürüyor. Goldman Sachs, Rusya'daki operasyonlarını sonlandıracağını duyuran ilk büyük Wall Street bankası oldu. Goldman Sachs'ın ardından JP Morgan da Rusya pazarından çekileceğini açıkladı. Benzer bir karar da Dünya Ekonomik Forumu'ndan geldi. İsviçre merkezli kuruluş, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in forumun bütün etkinliklerine katılımının yasaklandığını duyurdu. Rusya ile bütün ilişkilerin dondurulduğu belirtildi. Amerikan eğlence endüstrisinin en büyük şirketlerinden Walt Disney de ülkedeki tüm faaliyetlerini durduracağını açıkladı. İlk aşamada sinema filmlerinin Rusya'daki gösterimlerine ara verildiği, şirketin ülkedeki diğer faaliyetlerinin ise gözden geçirildiği vurgulandı. IMF, Rusya tarafından başlatılan saldırılar devam ederken Ukrayna için 1,4 milyar dolar tutarında acil finansmanı onayladı. Bu paranın Ukrayna'nın özel çekme hakkı hesabına yatırıldığı belirtildi. Öte yandan Uluslararası Para Fonu Başkanı Georgieva, Ukrayna'daki savaş ve yaptırımların küresel ekonomik büyüme tahmininde düşüşe neden olabileceği açıklamasını yaptı.
Dünyadaki enflasyon baskısı Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle iyiden iyi artarken dünyanın en büyük ekonomisi Amerika'da tüketici fiyatlarındaki artış 40 yılın zirvesini gördü. Biden enflasyondaki sert yükselişten Putin'i sorumlu tuttu. Amerika'da tüketici enflasyonu Şubat'ta aylık bazda %0,8 oranında artarken yıllıkta ise %7,9'luk yükselişe işaret etti. Rakam son 40 yılın en yüksek tüketici enflasyonu olarak kayıtlara geçti. Tüketici fiyatlarındaki sert artış sonrası açıklama yapan ABD Başkanı Biden, enflasyondan Rusya Devlet Başkanı Putin'i sorumlu tuttu.
Committed to working for it. I want to thank you all.
En büyük enflasyon kaleminin Putin'in saldırgan tavırlarına tepki veren enerji piyasaları olduğuna dikkat çeken Biden, Putin'in gereksiz savaşına karşılık uyguladığımız yaptırımların ülke içinde de bir bedeli olacaktır.
May God bless you all. I pray that this can to the soul of this nation.
Ancak Amerikalılar şunu bilmeli ki Putin'e ödettiğimiz bedeller bizim ödediğimizden çok daha yok edicidir ifadesine yer verdi.
It was nearly a year ago before her father's funeral. I've been world leaders a long, long time. And just like all of you, we
ABD Hazine Bakanlığı ise yaptığı açıklamada enflasyonun bu yıl rahatsız edici düzeyde yüksek kalmasının beklendiğini söyledi.
Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Beklendiği gibi faizler sabit tutulurken metinde varlık alım programının daha hızlı küçültüleceği duyuruldu. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde faiz toplantısı sonrası yaptığı açıklamada büyüme beklentisini savaş nedeniyle aşağı yönlü revize ettiklerini söyledi. Avrupa Merkez Bankası Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasıyla artan belirsizliğin ortasında yüksek enflasyona rağmen piyasa beklentileri doğrultusunda faiz oranlarında değişikliğe gitmedi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde karar sonrası yaptığı açıklamada Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin Avrupa için bir dönüm noktası olduğunu vurgularken savaşın ekonomik aktiviteyi ve enflasyonu etkileyeceğine dikkat çekti. Büyüme beklentilerini aşağı, enflasyon beklentilerini yukarı yönlü revize ettiklerini söyledi. 2022 büyüme beklentisi %4.2'den %3.7'ye çekildi. Enflasyon tahmini ise %3.2'den %5.1'e yükseltildi. Haydi piyasalara gidelim bakalım piyasalarda nasıl bir seyir var. BIST 100 endeksi 2049 puandan işlem görüyor. Artıda %0,38'lik bir artış var. Devam edelim, döviz cephesine bakalım. Dolar 14.98'den işlem görüyor. Artıda %0,89'luk bir artış var. Euro da artıda 16.47'den işlem görüyor. %0,7'lik bir artış var diyelim ve altın cephesine geçelim. Ons altınla başlayacağız. Ons eksi de 1991 puandan işlem görüyor. %0,29'luk bir düşüş var. Gram artıda 959 liradan işlem görüyor. %0,77'lik bir artış var diyelim. Petrole bakalım. Petrolde neler olup bitiyor? 110 dolardan işlem görüyor. Petrol artıda %1,32'lik bir artış olduğunu görüyoruz petrolde diyelim. Son olarak da tahvile bakalım. Tahvilde neler olup bitiyor? Tahvilde eksi de 25,06'dan işlem görüyor. Eksi de dedik %0,12'lik bir düşüş olduğunu görüyoruz tahvilde. Detayları almak için yayın konuğumuza gideceğiz. Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Haftanın son işlem gününde Rus işgaliyle birlikte piyasalarda nasıl bir seyir var?
Bir açıkçası daha sakin. Yani dün bilmiyorum tabii Türkiye'de yapılan görüşme ne kadar etkili oldu, her ne kadar bir çözüm süreci yapılmış ya da başlamış gibi gözükmese de son 3-4 güne baktığımızda daha sakin. Siz de verileri verirken hem petrol fiyatlarında aslında 110 dolar civarında hem altında 2000 doların altında. Yani risk algısı açısından baktığımızda bu iki ürün biraz daha sakin gözüküyor. Borsalar dün yurt dışında biraz daha tedirgindi. Bugün itibariyle gün içinde açık olan piyasalar, işte Avrupa tarafı, vadelilerde Amerika biraz daha toparlamış gibi gözüküyor. Sanki önümüzdeki hafta, yani dün Lagarde'ın açıklamalarıyla birlikte Avrupa Merkez Bankası'nın kararını ve beklentilerini gördük ama önümüzdeki hafta yine büyük merkez bankaları ve özellikle Türkiye'de de Merkez Bankası'nın kararı, işte FED, Japonya, İngiltere ve Türkiye diye 4 Merkez Bankası kararı göreceğiz. Buraya doğru bir bekleyiş tahmin ediyorum söz konusu olacak. Ayrıca ben kısa süre içerisinde bu, yani fiyatlar içerisinde görebildiğim kadarıyla Türkiye'de yapılan görüşmenin sonrasında belki hafta sonu, belki yeni haftanın başında tekrar bir görüşme trafiğinin olma ihtimalinin de haberler içerisinde beklendiğini piyasada görüyorum. O açıdan tabii ki hala bir risk algısı, bir jeopolitik risk, bir savaş ortamı piyasalarda, işte dün Lagarde'ın söylediği gibi büyümenin aşağı doğru, enflasyonun yukarı doğru beklenmeye devam ettiği bir ortam ve sağlıksız diyebileceğimiz finansal piyasalar için bir durum teşkil ediyor. Ama bugün özelinde haftayı biraz daha en azından durgun diyebileceğimiz yatay beklentiler içerisinde yeni haftaya bırakılmış bir şekilde fiyatlıyoruz gibi duruyor. Belki borsayı da konuşuruz ama orada da daha yatay hisse bazlı hareketlerin devam ettiğini görüyoruz.
2000 bandı konuşuluyordu borsa için. Konuşabiliriz borsayı da hocam. 2000 bandında bir iki haftadır tutunduğunu gözlemliyoruz. Borsada neler olup biter peki sizce?
Evet, yani şimdi Türkiye tüm bu gelişmeler içerisinde, yani yanı başındaki bu jeopolitik riske rağmen hatırlayabildiğim kadarıyla bu şey başladığında, yani bu risk algısı başladığında da aşağı yukarı bu seviyelerdeydi. Yani 2050-2040 seviyelerindeydi. Aynı yerdeyiz. Yani bütün hani borsa üzerinde baktığımızda tabii ki bazı hisseler daha ön plana çıktı. İşte bir kısım belki ulaştırma sektörü veya işte turizm gibi ya da bu savaştan orada faaliyetleri olan şirketlerin hisse senetleri biraz daha negatif etkilendi. Ama işte demir çelik sektörü gibi, biraz madencilik sektörü gibi bu sektörler daha ön plana çıktı. Dolayısıyla şunu söylemeye devam edeceğiz. Yani 2000, 1975 bu iki destek seviyesi net bir şekilde teknik olarak aşağı kırılmadıktan sonra, yani belli bir haber akışı Bir günlükte olmamak üzere borsa herhalde 2000-2065 aralığında ki orası da onun önemli bir zirvesi gibi gözüküyor. Yani oradan sonra bir rally'nin yukarı başlaması söz konusu olabilir. Bir süre daha bugünkü yataylı, bu haber akışındaki beklentileri, Rusya-Ukrayna arasındaki gelişmeleri takip edecek gibi duruyor. Haftayı da tahmin ediyorum biraz aşağı biraz yukarı bu seviyelerde yine hisse bazlı ayrışmalarla kapatma ihtimali var. Sanki yani Türk varlıkları içerisinde hala en kuvvetli kalan kısım Borsa İstanbul gibi duruyor açıkçası.
Peki gelelim dolara. Dolar da merak ediliyor. 15 sınırına dayandı. Yükseliş seyri devam eder mi? Dolarda hangi seviyeler gündemde?
Evet, yani para birimleri içerisinde zaten yakın takip edenler için Rusya-Ukrayna sınırına yakın olan, yani Polonya para biriminden Macaristan, işte Türkiye'yi de buna dahil edebiliriz. Neredeyse en çok etkilenen ana para birimleri olarak bunlar gözüküyor. Yani bu jeopolitik risk üzerinde. Biz de uzun bir süre işte 14 seviyesinin altında kaldıktan sonra bu baskıya maruz kalmaya devam ettik. Bugün için konuşursak aslında orada 14.80-15 aralığında devam edeceğiz. 14.80'de şimdilik önemli bir destek bölgemiz olmuş gibi duruyor. Biraz önce bahsettiğim nedenler, yani o jeopolitik riskin para birimlerine olan etkisinden kaynaklı da biraz bunu doğal karşılamak gerekiyor. İşte burada kur korumalı sistemin biraz daha belki yatırımcılar tarafında bu yukarı doğru hareketlerde de tekrar göz önünde bulundurarak hem kurumları hem kişilerin biraz daha bu tarafa doğru mevduatları kaydırmasını bekleyebiliriz. Ben yani tabii ki yavaş yavaş bir yükseliş söz konusu oldu ama bir panik havasında bu ortamda bir yani kur hareketini çok yukarı doğru beklemiyorum ama 15 seviyelerin üzerine geçtikten sonra bu sefer tabii bant aralığımız 15-15-50 aralığına doğru gidiyor. Yalnız haftaya Merkez Bankası toplantısında şimdi Merkez Bankası piyasa gerçekleşmelerini 3 ay izleyeceğim demişti. Bu toplantıda mı, bundan sonraki toplantıda mı olur bilmiyorum. Belki söylemlerinde, atacağı adımlarda veya beklentilerindeki değişiklikleri bu savaş ortamı içerisinde acaba farklı bir modele de geçebilir mi? Farklı bir beklenti olabilir mi? Onu da kur tarafını yakından takip edenler için haftaya Perşembe'nin de önemli bir eşik olduğunu düşünüyorum. Burada Sayın Başkan'ın da değerlendirmeleri özellikle kur tarafında çok önemli olacak ama şimdilik yani 14.70, 15.20 aralığı belki haftaya kadar devam edeceğimiz bir aralık gibi gözüküyor.
Peki son bir dakika hızlıca altında konuşalım. Ons altın düşecek deniliyor. Yatırımcıya ne tavsiye edersiniz? Ne yapsınlar?
Valla bir süre şöyle, yani 2000 dolar evet eşik gibi gözükecek. 1970 ile 2015 dolar arasında bütün bu bahsettiğimiz riski altın yatırımcısı büyük ihtimal ons tarafında takip edecek. Eğer bir anlaşma olursa veya anlaşmaya doğru bir yol haritası olursa ben yine aşağı doğru bir 70-80 dolarlık marj olduğunu düşünüyorum. Ama aksi durumda da 2000 doların üzerinde kalıcılık devam ederse o zaman yani aşağı beklentinin biraz daha sınırlı kalmasını yatırımcılar izlemesi gerekiyor. Dolayısıyla birkaç gün özellikle FED toplantısına kadar, çarşambaya kadar yani 1970-2015 aralığı burada da çalışır diye düşünüyorum açıkçası.
Peki, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş değerlendirmelerini aktardı. Hocam ağzınıza sağlık, hoşçakalın.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Teşekkürler. Noktalayalım burada reel ekonomiyi, haftaya aynı saatte yeniden buluşalım. Hoşçakalın.